Aslında insanda oluşuyor. İnsan tarafından, bizzat kendisi tarafından oluşturuluyor diyebiliriz.
Evet, şimdi o zaman hocam büyük bir adaletsizlik söz konusu. Yani bir kölenin diyelim ki şu an kölelik yok ama modern çağın köleleriyiz aslında, hiç de inkar etmeyelim. Hepimiz de bunun bir parçasıyız. Şimdi bir kölenin çocuğu doğduğu zaman özgür olarak adletsek bile bir kölenin çocuğu olarak doğduğu için o da köle olarak doğuyor ve alınıp satılma hakkı onun sahibi olan efendilerinin elinde oluyor.
Evet.
Şimdi burada büyük bir yaşama karşı büyük bir adaletsizlik var.
Hı hı.
Nasıl oluyor da özgür doğma hakkına sahip olan bir birey bulunduğu sosyolojiden, atalarının durumundan, anne ebeveynlerinin durumundan kaynaklı bir şeye mahkum olarak doğuyor.
Hı hı.
Bu adaletsizlik, o zaman özgürlük kavramını biz onu nasıl diyebiliriz? Sen özgürsün.
Evet, bu tabii ki Rousseau'nun tanımının veya modern insana ilişkin gözleminin ikinci boyutunu devreye sokuyor. İnsan özgür doğuyor ama etrafta zincirlere vurulmuştur diye. Şimdi size ben en gelişmiş olan bir toplum, Alman toplumunu mesela örnek vermek istiyorum. Alman toplumunda insanların statüleri büyük oranda ailelerinden devralınır. Neredeyse %95. Yani bir aile işçi ailesi ise dünyaya getirdikleri işçi çocuğu da işçi kalıyor aslında. Sizin o modern anlamda işte kölelik dediğimiz şey bu. Ve bizim Türkiye toplumunda bu çok çok daha belirgindir. Yoksul bir ailenin içerisinde doğuyorsanız yoksul kalıyorsunuz. İşçi ailesinin içerisinde doğuyorsanız işçi kalıyorsunuz. Dolayısıyla özgürlüğünüz, size doğuştan gelen potansiyel özgürlüğünüz çoğu kez çok az gelişiyor. Genellikle de potansiyel olarak kalıyor. Yani o insanlar tabiri caizse adsız sansız özgürlüklerini geliştirmeden ve gerçekleştirmeden gelip gidiyorlar diyebiliriz.
Hı hı.
Bundan dolayı felsefe özgürlükten bahsederken aynı zamanda eşitlikten de bahseder.
Hı hı.
Özgürlükte eşit olabilmeli toplumun bireyleri. Eğer toplumun bireyleri özgürlükte eşit değilse aslında bir bütün olarak toplumun özgürlüğünden ne kadar büyük harflerle yazmış olursa olsun amacına toplumun özgürlüğünden bahsedemeyiz. Toplumun varlık nedeni özgürlüktür diyor Hegel.
Hı hı.
Dolayısıyla toplumun sonunda tüm bireylerini Ailelerinin statülerine bakmadan, onların kendilerinin statülerine bakmadan, yani çoban mıdır, elektrikçi midir, makine mühendisi midir, teknisyen midir, tornacı mıdır, akademisyen midir, başbakan mıdır, cumhurbaşkanı mıdır hiç fark etmiyor. Hepsini sonunda özgürlük bakımdan eşit bir şekilde geliştirebilmeli. Onlara her birinin kendi özgürlüğünü özgürce gerçekleştirme bakımından onları aynı zamanda eşit kılabilmelidir. Eğer bir toplum bunu yapmıyorsa bizim toplumumuzun mesela bunu yaptığını söyleyemeyiz. Bu bakımdan toplumun genel olarak özgür olduğundan bahsedemeyiz. Yani işçi çocuğu kendisine doğuştan gelen potansiyel özgürlük kapasitesi bakımından çok fazla geliştiremeden hayatını sürüyor. Veya siz benden daha iyi biliyorsunuz, kadınlarımız çoğu kez birçok bakımdan çok daha yetenekli, çok daha becerikli olsalar da kadın olmalarından kaynaklı olarak sürekli ne yapıyorlar? Dışlanıyorlar, engelleniyorlar, bir sürü toplumsal ön yargılarla karşılaşıyorlar ve özgürlüklerini, çoğu özgürlüklerini ya gerçekleştiremiyor ya da onların doğal hakkı olan özgürlüklerini elde edebilmek için çok büyük mücadeleler vermeleri gerekiyor. Bazen bir erkeğin sergilemiş olduğu yetenek ve becerilerin 2-3 katını kendisini kanıtlayabilmesi için 2-3 katını gösterebilmesi gerekiyor ki bir toplumsal ortamda bir erkekle eşit olarak algılanabilsin. Bu bakımdan toplumda çok büyük özgürlük, hele hele bizim gibi toplumlarda, toplumsallaşmasını tamamlayamamış olan toplumlarda çok çok büyük